Evet.
Evet.
Ha sen bir şey söyleyecektin değil mi? Ya, mikrofonu yanlış kişiye verdin ha.
Ee, ne diyecektim ya? <laughs> Şey, e, Türkiye'de Türk karatesinde e, bu tarihte ilk gerçekleşiyor. Finale çıkan bayanlarda hiç olmamıştı kata dalında.
Evet.
Aynı zamanda finale çıkıp şampiyon olan İstiklal Marşı'nı okutan da olmamıştı. Bu, bu, bunu biz ilk olarak başardık.
Size nasip oldu Allah. Harika. Tebrik ediyoruz. Bu bahaneyle darısı e, Hollanda Türkiye maçında Türk milli takımına da başarılar diliyoruz. İnşallah güzel sonuçlar alacak. Ufak, yani şimdi ben bir gösterelim, bir V T R'mizi bir gösterelim de bir e, ufak bir şey hazırladık. Bakalım o görüntülere. Bravo. Tebrik ederim. Okuyor musunuz aynı zamanda? Evet. Nerelerde okuyorsunuz? Hemen öğreneyim.
Ee, ben Ankara Üniversitesi'nde okuyorum.
Ankara Üniversitesi hangi bölüm?
Evet, Spor Bilimleri Fakültesi.
Spor Bilimleri Fakültesi.
Evet.
Mükemmel. Sen?
dokuz Eylül Üniversitesi aynı şekilde. Buradan birinci sınıflar öğretmenliğe de selam gönderiyorum. Hepsi izliyorlar.
Biz de selam söyleyelim. Sen?
Hacettepe Üniversitesi'nde ikinci sınıftayım. Hocalarıma rica ediyorum lütfen izin konusunda sıkıntı yapmasınlar.
Bugün şey var mıydı? Yani bugün izinle ilgili bir şey var mıydı?
Hayır, bugün sıkıntı yok.
Ha genel, genel olarak.
Genel olarak sıkıntı yapmasınlar.
Avrupa şampiyonu olmuşsun artık daha ne? İzin konu. Peki ufak bir hareketimiz var mı? İsterseniz ben de katılayım. Beraber yapacağımız bir hani dört, dörtlü senkronize olacağımız bir şey varsa ben kendim maymun olurum. Hiçbir sıkıntı yok yani. Vallahi var mı öyle bir şey?
Zaten üçümüz olursak biraz o durumda olacaksınız. <laughs>
Avrupa şampiyonu olmuşlar ama ne bir büyüye saygı. Peki. Doğru doğru. Maymun olacağım farkındayım ama bir tane hareket gösterin ben de sizle beraber yapmaya çalışayım. Evet, üçlü yapabileceğimiz bir hareket var mı? Bir senkronize olabileceğimiz bir şey. Tamam yapabilirim. Ben hareket başladı zannettim de onun için <laughs> bir yandan gidince ben de bir gideyim dedim hani bir taraflara evet falan. Evet.
Oo. Bir dakika. Çok hızlı. Daha slow bir hareketimiz var mı? Daha yavaş. Tamam tamam. Ben sizden. Ben sizden göreceğim. Bakayım. Bir başlayalım, evet. Tabii yerinde gidip görmek daha farklı. Yani yerinde. Harikasınız. Harika. Bu uyum önemli. Aynı anda yapmak çok önemli anladığım kadarıyla. Sizlere bol şans diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Hem okullarınızda hem de göğsümüzü kabarttığınız için. Annelere, babalara, herkese çok çok selam söyleyin bizden. Çok teşekkürler. Alkışlar bu üç güzel yürek için efendim. Buyurun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.